Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pizza tarifimi paylaşacağım. Hamurumu yoğurmakla başlıyorum. üç bardak un kullandım. Yarım paket instant maya, yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker kullandım arkadaşlar ben hamurum için. Evet, biraz böyle karacağım hamurumu malzemeleriyle. Daha sonra bir bardak ılık suyla yoğurmaya başlıyorum hamurumu. Yavaş yavaş döküyorum suyumu. Evet, cıvık bir hamur elde etmeyeceğiz arkadaşlar. Ne katı olacak hamurumuz ne de böyle ele yapışan cıvık bir hamur olacak. Orta kıvamda rahat açabileceğimiz bir hamur elde edeceğiz. Evet, bu şekilde yoğurdum. Yarım saat kadar bir dinlendireceğiz hamurumuzu arkadaşlar, mayalanması için. Evet, hamurumu dinlendirdim. Hamurum hazır arkadaşlar. Şimdi tezgahıma alacağım hamurumu. Ben hamurumu iki eş parçaya böldüm arkadaşlar. Tepsim orta boy benim. Siz tabii ki hamurunuzu tepsinize göre ayarlayın. üçe veya dörde bölebilirsiniz. Bu şekilde tepsimin boyutuna göre açmaya başladım hamurumu arkadaşlar. Hamurumu yapacağım ve fırına vereceğim önceden. Çünkü önce hamurum biraz kızarana kadar pişecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde tepsimin boyuna gelene kadar açıyorum arkadaşlar. Evet, hamurum hazır arkadaşlar. Tepsimi tereyağıyla yağladım ben, iyice yapışmaması için hamurumun. Siz de o şekilde yapın. Böyle kenarını kıvırdım ve çatalla biraz çatallayacağım hamurumu. Böyle daha güzel pişiyor. Tereyağı süreceğim hamuruma. Eritiyoruz tereyağını arkadaşlar. Ilık bir şekilde de her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz ve fırınımıza sürdük. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Biberim var. Sucuğum. Evet, mısırım var arkadaşlar. Tabii ki kaşar peynirim var. Domates sosum var. Domates sosunun içine kekik kullandım arkadaşlar. Siz de deneyin. Çok şahane oluyor. Evet, hamurum hazır arkadaşlar. Şimdi domates sosumu her tarafına sürüyorum hamurumun. Her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. Evet. Bu şekilde sürdüm. Kaşar peynirimi döküyorum. Malzemelerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Azlığını, çokluğunu veya mantar ekleyebilirsiniz içerisine veya zeytin. Sevmediklerinizi çıkarıp sevdiklerinizi ekleyebilirsiniz içerisine. Pizzanın malzemeleri tamamen size ait olduğu için bir ölçü vermedim zaten. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde çok seviyorum mısırı. O yüzden kullandım. Tabii sevmeyen kullanmayabilir. Yeşil biber ve kırmızı biber de kullandım. Çok yakıştırıyorum ben pizzayı arkadaşlar. Evet, fırınıma sürdüm. Hazır pizzam arkadaşlar. Çıtır çıtır bir pizza elde ettim. Siz de videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.